Hamile insanlara hasta muamelesi yapmak doğru mu?
E, yakışıklı mı hamile olmak gururdur bir kadın için, iftihar vesilesidir. Anne adayıdır. Sadece hürmete, saygıya layıktır. Hasta değil de yardım edilecek insan konumunda olur. Ama yani derin hürmet ve derin saygıyla beraber yardım edilmesi gereken insan konumundadır. Mesela elinde bir yük varsa taşırsın. Bir yere ulaşması, mesela yolda bekliyor, otobüs bekliyor. Çok ayıp, araban var. Hemen arabanı alırsın, hanımefendi gideceğiniz yere kadar götüreyim dersin. Ve bayağı da ısrarcı olursun. Ondan sonra götürürsün. Ta kapısına kadar da bırakırsın. Çünkü anne olmak çok zor bir şey. Akıl almaz zor. Ya bedeni zorlanıyor, ruhu zorlanıyor. Evet. Yani her yönden çok büyük emek gerektiren bir şey. Böyle mübarek bir insana, böyle mübarek görev yerine getiren bir insana herkesin yardım etmesi gerekir. Herkesin hürmet saygı göstermesi gerekir. Dolayısıyla pazarda, çarşıda, sokakta her yerde e, yüksek saygıya layıktır anneler, anne adayları.